Reddül Muhtar'ı da ifade ettik. Geldik mecelle. Sonraki dönemlerde artık bakın 1868-76'larda mecelle geliyor. Mecelle maddesini okuyun diye adam güzeldir. Yani mecelle nasıl yazıldı, ne zorluklarla. O dönemde dahi Osmanlı'da hala batıdan hukuk alalım diyen insanlar vardı. Tabii yabancılara çok ciddi oranda karışıyorlardı. Ama Osmanlı'da bazı dirayetli insanlar İslam hukukunun da ihtiyacı yok dendi. Çünkü itiraz şuydu. Yani İslam hukuku fıkıh kitaplarına dayanıyor. Fıkıh kitaplarını o kadılar anlıyor. Dışarıdan onu öğrenmek isteyenler neye bakacak? Madde yok, bir şey yok. Yoruma açık. O yüzden onu böyle maddeleştirme ihtiyacı duyuldu. Çünkü takninleşme yani kanunlaştırma dönemi geldi. Ve o dönemde Mecelle-i Ahkam Adliye 1868-76 9 yıla yakın bir süre boyunca ne yapıldı? Yazıldı ve 1851 madde. Toplamda 1851 madde diye hatırlıyorum. 1851 madde şeklinde yazıldı. Ve bu genelde daha çok işte borçlar hukuku, ilk 100 maddesi genel hukuk sistemi. Yani İslam hukukunun dayandığı, İslam fıkhının dayandığı temel esaslar. Sonrakilerde işte borçlar hukuku, eşya hukuku, akitler vesaire bunlarla alakalı meseleler. Mesela aile hukukuyla alakalı meseleler yoktur. Miras vesaire ibadetler bunlar yoktur. Çünkü böyle tam manası ikmal edilmemiştir yani. Daha çok Hanefi mezhebine dayanır. O yüzden Hanefilerin yine temel kaynaklarından biridir. Bunun da şerhleri var, tercümeleri var. En meşhur şerhi Durel Hükkam Ali Haydar Efendi'nin Diyanet'in de 4 ciltlik baskısı vardır. Gayet uygun fiyata da veriyorlar. Allah razı olsun hizmetleri için. Çok da güzel bir baskısı. Bizim için yine mezhepte temel kaynak kitaplardan biridir yani. Çünkü bu kitap uzun süre mecelle çok devlette kanun olarak uygulandı. 40'lara, 50'lere, 60'lara kadar. Hatta bazıları da günümüzde bazı açılardan hala uygulanan yerler var yani. Bir hocamız öyle demişti Ürdün'de. Eğer Ürdün sisteminde demişti bir kanun geçmiyorsa, yani onunla alakalı bir açıklama yoksa mecelle asıldır diye. Mecelle o kadar önemlidir. Yani Araplar bizden daha çok bu kitaba sarılırlar yani. O kadar önem verirler ama işte bizde kendine hukukçu diyen insanlar bundan bir haberleri yok. Evet, hadis kaynakları. Hadis kaynakları da önemli. Bunu da zikretmek istedik. Yani mezhebin hadis